Alo. Ay Hülya Hanımcığım merhabalar. Betül ben. Nasılsınız? Ay çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Sizleri sormalı. <laughs> Teşekkür ederim. Ya, Hülya Hanımcığım ben bir şey soracağım. Acaba bugün uygunsanız bana bir kahveye gelmek ister misiniz? Ne dersiniz? Ay çok harika. Ay çok şahane, tamam. <laughs> Tamam, tamam bekliyorum. Bekliyorum sizi, hoşça kalın.
Hayırdır Betül? Pek bir arkadaş canlısı gördüm seni.
Evet, ay ne var bunda Şadi? Hülya Hanım son derece tatlı bir hanımefendi. Ayrıca yemekte sen de çok iyi anlaşmıştın hatırlarsan.
Hatırlıyorum, evet.
Ayrıca tatlım bizim örfümüzde, adetimizde misafir ağırlamak diye bir şey var değil mi? Kadıncağız burada yapayalnız yani hiçbir tanıdığı yok. Sadece yeğenleri. Onlar da zaten görüşmek istemiyorlar. Yani bizim destek olmamız lazım öyle değil mi? Ama annesi tamam. Seher.
Buyurun Betül Hanım.
Duydun işte kızım. Kahveye çok ağır misafirim var. Hadi bakayım şöyle donat sofrayı. Şöyle bir sunum hazırla bana. Hadi kızım. Seher. Kızım hadi koş. Allah Allah. Beynine güneş geçiyor bunun da. Öf.
Ya Yıldız'cığım, yani bu Betül'lere haber vermeden gidiyoruz ya çat kapı. Olmaz mı? Yani bana doğru gelmiyor.
Hay niye Fikret? Rica ediyorum. Betül bize çat kapı çat kapı gelmiyor mu Allah aşkına? Allah Allah.
İyi de Yıldız, bir münasebetsizliğe başka bir münasebetsizlikle cevap vermek olur mu canım? Aa.
Ben münasebetsiz miyim Fikret? Rica ediyorum, istirham ediyorum ve teessüf ediyorum. Yani benim gelinimin halası şu an Betül'ün ellerinde. Ay kim bilir neler anlatıyor. Çan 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 çan. Ne yalanlar ne dolanlar ne iftiralar kim bilir.
Hayatım ben sana münasebetsizsin der miyim ya? Benim demek istediğim şey...
Bir saniye. Senin gömleğin biraz dar mı sanki?
Yani biraz fit bir gömlek alayım dedim ya, fit olsun diye.
Fit misin sen?
Bakış açısına göre değişir Yıldız.
Parfümünü de değiştirmişsin.
Yani gömlekle beraber parfümü de değiştireyim dedim. Yani odunsu kokulardan biraz daha çimensi kokulara geçiş yaptım.
Ayakkabın da spor. Spor almışsın, spor giymişsin.
Aa, Yıldız ne oluyor? Kendine gel Allah aşkına, okul müdürü gibi. Aa.
Neyse. Semat.
Efendim Yıldız Hanım?
Senin Şerife'ye karşı bir alakan, bir ilgin, bir özel duyguların yani olabilir mi acaba?
Ha?
Yani Yıldız Hanım, siz böyle birden sorunca ben biraz şaşırdım. Kusura bakmayın.
Hayır canım, var mı yok mu? Yani damdan düşer gibi sordum ama sen bizim evladımız sayılırsın. Yani çocukluğundan beri birlikteyiz değil mi yani? Ben de o zaman çok gençtim tabii.
Sağ olun efendim, eksik olmayın. Siz hala genç ve güzelsiniz.
Teşekkür ediyorum. Tabii ben kesin ve net konuşan bir kadınım. Biliyorsun ben açık açık konuşan bir insanım.
Bilirim efendim, bravo.
Yani Şerife'ye karşı böyle bir duyguların, ne bileyim bir alakan varsa düğününüzü ben yapacağım, çeyizinizi de ben düzeceğim.
Düğün mü?
Ya Yıldız'cığım ya yapma bak, çocukcağıza bak ya. Araba süren domates gibi oldu. Aa.
Hayır ne var yani Fikret? Hayırlı bir iş konuşuyoruz burada. Değil mi yani? Şerife'nin sana olan duygularından haberdarsındır tabii. Değil mi yani, farkındasındır.
Efendim, Şerife Hanım sağ olsun, eksik olmasın. Ama ben Şerife Hanım'ı da üzmek istemem ki. Belki biliyorsunuzdur. Benim kalbim dolu yani. Bir kalpteki sevda olmaz.
Kafi. Peki.
Ay Hülya bak bakıyorum şu anda karşıdan. Ya, ay kusura bakma Nergis'im ama hanginiz hala hanginiz yeğen belli değil vallahi. Kız maşallah sana.
Çok teşekkür ederim Betül'cüğüm. Nergis'le alışverişe çıktık. O giydirdi beni de ondandır. Bundan sonra halasını Nergis giydirecek değil mi bir tanem? Stilistim oldu benim. Giyim konusunda çok zevkli.
Öyledir, öyledir.
Çok teşekkür ederim Mola, elbiseler için de.
Aa, ne demek bir tanem? Bundan sonra seninle hep çıkacağız alışverişlere.
Ay kız ben de çıkmak istiyorum sizinle o alışverişlere beraber gidelim.
Aa, tabii ki Betül'cüm, memnuniyetle. Bundan sonra zaten sık sık yan yana gelelim. Yıllardır hep böyle bir ailenin özlemini çektim. Kaybetmeyi hiç istemem.
Canım. Aa, aa, aa.
Aa, hoş geldiniz Hülya Hanım.
Allah.
Nergis?
Allah.
İnanmıyorum. Tenis mi oynuyorsunuz?
Vallahi ben de inanamıyorum şu anda.
Neyine inanamıyorsun Betül? Ben zaten hep tenis oynamaz mıyım?
Hep. <laughs> Yo.
Vallahi yılların tenisçisi gibi duruyorsunuz.
Siz tenise ilgi duyar mısınız Hülya Hanım?
Çok istedim ama bir türlü fırsatım olmadı.
O zaman ilk fırsat bulduğunuzda ben size biraz tenis öğreteyim.
Şadi Bey bir fırsatınız olduğu zaman ben de sizden tenis öğrenmeyi çok arzu ederim.
Bir programıma bakayım Betül Hanım.
Sürpriz!
Aa, ay Yıldız'cığım, ay Fikret abi yani nereden çıktınız siz?
Hayatım, bütün sürprizleri sen yapacak diyorsun ya, değil mi? Ah, ne güzel Fikret, bak Hülya Hanım da buradaymış.
Çok büyük bir şans.
Hayır, nasıl olur anlamıyorum ki.
Fikret'e orta, bana sade olur Betül'cüğüm.
Tabii canım. Hemen Yıldız'cığım. Seher!
Teşekkür ediyorum.
Seher!
İşte ben böyleyim. Falı sağlama almak için tam 5 fincan kahve içerim.
Vallahi çok zekice. Bravo.
Ha yani birinde çıkmazsa diğerinde çıksın diye herhalde, değil mi? <laughs>
Aynen Şadi Beyciğim.
Bir kahve daha alır mısın Hülya'cığım?
Siz içerseniz ben de içerim.
Ben içerim.
İçeriz.
Biz, ben de içerim. Ben de.
E ben de içerim. Allah Allah, benim neyim eksik değil mi yani? <laughs> Seher! Seher'cim kahvelerimizi tazeler misin canım lütfen? Yalnız bu sefer benimki açık olsun, olur mu?
Nasıl yani Betül Hanım?
Çay gibi Seher'cim, çay gibi. Hadi.
Ha, peki.
Ömür boyu arayıp da bulamadığım arkadaşlığı sizde buldum.
Ay ben de öyle hayatım, ben de öyle.
Ay esas ben buldum seni. Bak şimdi bu gelenler de benim oğlum Erol ve gelinim Filiz. <laughs> Çocuklar tanışın bakalım Hülya Hanım'la.
Hoş geldiniz efendim.
Ah çok memnun oldum.
Aynen, ben de mesudum.
Her gün, her gün spor yapıyorlar.
Çok hoş. Ay saat de epey geç olmuş. Ben bir kahve daha içemeyeceğim. Yoksa geç kalırız. Kalkalım mı Nergis'ciğim?
Ben bırakırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.